يولي رفت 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 عيني تريد تشوفه، وكفوفي تشبك بكفوفه، حالف بربي ما أعرفه، أتمنى هي ظلت سدي. يسمر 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 يا معذب دلالي.
Havran'ın Eymür mahallesi ya da Büyükşehir Belediye olmadan önce Eymür köyündeyiz. Köyün merası burası, köyün kendi sahası. Geçtiğimiz yıllarda burası Büyükşehir Belediyesi olunca Büyükşehir Belediyesi yasası gereği bütün köylerde olduğu gibi köylerin arazileri, köylerin meraları köy tüzel kişiliğinden alındı ve belediyeye verildi. Tabii belediye bunlardan akıl almaz rantlar elde etti. Özellikle Balıkesir'de sahil bölgelerinde akıl almaz rantlar elde edildi. Ve buradaki köye ait, köy tüzel kişiliğine ait araziler haraç mezat bir rant aracı olarak kullanıldı ve satıldı. Evet muhtarım, seni tanıyalım.
Ben Dereören Mahalle Muhtarıyım. iki bin on dokuz iki bin yirmi dört döneminde seçildim.
Evet. Burası şimdi Eymür'ün değil mi?
Aynen. Şu anda durduğumuz yer Dereören Eymir sınırı.
Sınırı.
Ee,
Peki burası ne kadar, kaç dönüm arazi burası?
yüz seksen kusur dönüm arazi. Bizim Dereören Mahallesi halkı kullanıyordu. Otlak olarak kullanıyordu. Eymir Mahallesi kullanıyordu. iki bin on dokuz yerel seçimlerinde sonra burası belediye satışa çıkardı.
Evet. Yani iki köyün mera olarak kullanıldığı bu arazi belediye tarafından satışa çıkartıldı.
Evet. Aynen.
Büyüklük olarak yüz seksen dönüm falan, yüz seksen bin metrekare.
Aynen. Aynen.
Peki kim aldı burayı? Sahibi kimdir?
Burayı biz Suriyeliler aldı diyebiliyoruz. O kadar geniş çaplı bilmiyoruz. Sonra biz buraya imza falan topladık satılmasın diye.
Hı hı.
Başkanımla da görüştüm, satılmamasını rica ettik. Sonra satıldı. Ee, bizim başka bir bilgimiz yok.
Aleykümselam, gel bakalım. Yani sahiplerinin kim olduğunu bilmiyorsunuz.
Bilmiyoruz. Suriyeli diyebiliyoruz biz.
Sahipleri Suriyeli diye biliyorsunuz. Peki çalışanlar kim? Ben milletvekili Suran Çömez.
Mısırlı, Mısırlı, Mısırlı.
Peki bir gelebilir miyiz içeriye? Bir açar mısın kapıyı? Selamünaleyküm.
عليكم السلام.
Keyfel hal?
الحمد لله رب العالمين.
Min ayyi memleket?
أنا مصري.
اسمر يسمر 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 يا معذب دلالي، شوف بعيني يا حناني، يا ريتك تضل قبالي
Ente Mesri. Ente Mesri. Selamun aleyküm.
السلام عليكم.
Min ayyi şehir?
من أسيوط.
Kahire.
لا، الصعيد.
Said.
نعم،
Port Said.
الصعيد، صعيد مصر.
Said. Naam, naam. Kem nefer?
أنا وحار.
Ente vahid.
شنو من بلاد البروية عتابة مع المولية.
تتكلم تركي؟ لا؟
لا، الترك ضعيف، ضعيف جدا.
لا. تركي ضعيف.
نعم.
Etekellem arabi kalil.
نعم، تشرف بينا.
<laughs> Evet. Bu gördüğünüz alan köylünün arazisiydi. yüz seksen bin metrekarelik bu mera haraç mezat yabancılara satıldı. Geldik nedir ne değildir araştıralım diye. Bizi kapıda bir Mısırlı karşıladı. Türkçesi yok, anlaşmak büyük ölçüde zor. Ama gördüğünüz gibi zavallı köylü topraklarında kendi arazisinde ne yazık ki maraba durumuna düşmüş ve köylü artık arazisinde hayvanlarını otlatamaz hale gelmiş.
شفتو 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 شفتو.
الو.
Alo. Turan Çömez ben, milletvekiliniz. Kiminle görüşüyorum?
Merhaba abi.
Sağ ol, sen nasılsın? Ziyarete geldik. Ben kiminle görüşüyorum?
Ben Suat Yardım abi.
Neredesin Saat?
Ya, yani ben, ben İstanbul'da kal kalıyorum. Bir, bir, bizim bu Mısırlı e, Mısırlı arkadaşım oranın sahibidir abi.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Görüyorum.
Sen, sen de Mısırlı mısın?
Yok ben ben Siirtliyim abi.
Sen Siirtlisin. Peki buranın sahibi kim?
Ee, Emir Ali. Emir Ali abi.
Amir Ali.
Emir.
Kendisi nerede?
Bu, bu İstanbul'dadır kendisi.
İstanbul'dadır. Peki buraya ne yapacaklar şimdi?
Ha, hayvancılık yapacağız abi.
Hayvancılık yapacaksınız. Peki burada e, Suriyeli Afgan işçiler vardı. Onlarla görüşebilir miyiz?
Yok yok. Yok yok öyle öyle bir şey yok.
Yok mu? Öyle bir şey yok.
Orada orada çalışan böyle bir şey yok.
Peki. Peki ne yapacaksınız siz burada mesela? Büyükbaş hayvan mı yapacaksınız?
Büyükbaş hayvancılık yapacağız sayın milletvekili.
Peki, peki oldu. Söyleyecek bir şeyin var mı? Biz bir ziyarete geldik buraya.
A abi zaten biliyorsun oylarımız sizedir. Başka kimseye değildir.
Peki, peki hangi partiye vereceksin oyunu?
AK, AK Parti'ye vereceğim abi.
AK Parti'ye vereceksin. Tabii ki AK Parti'ye vereceksin. Çünkü bu arazileri sana AK Parti verdi değil mi?
Ta, ta, tabii abi çünkü eniştemizi tutuyoruz.
Tabii.
Ben Siirtliyim.
Sen Siirtlisin.
Eniştem Tayyip Erdoğan.
Ha, sen Tayyip Erdoğan diyorsun. Çünkü buraları Tayyip Erdoğan verdi sana. Onun için tabii ki Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceksin değil mi?
Aynen abim benim.
Peki seviyorsun Tayyip Erdoğan'ı. Bütün Araplar seviyor zaten Tayyip Erdoğan'ı.
Abi bütün herkes seviyor yani. Yani bu ikamet, bu Mısırlı da ikamet almış, o oyunu da ona verecek.
Herkes seviyor. Ha yani geldi Mısır'dan ikametini aldı. Oyunu da zaten Tayyip Erdoğan'a verecek. Nasıl olsa hazır.
Tayyip Erdoğan'a hep, hep dua ediyorlar abi. Hep dua ediyorlar.
Hep dua ediyorlar. E tabii şimdi bu kadar geniş arazi olunca da tabii ister istemez hep hepsi dua edecek tabii. Allah razı olsun diyecek yani.
Ya, ya yani say, sayın milletvekili bize yardımcı olun. Bu, bu tür şeylerde hani e,
N- nasıl bir yardım, nasıl bir yardım yapalım?
Ya, ya yani yol yol için yol yol yüz elli metre.
Ha, yol da istiyorsunuz buraya, yol da gelsin diyorsunuz. Doğru mu?
E, şimdi biz yola yüz elli metre yakınız. Şimdi siz geldiğiniz o kapıdan biz dört kilometre beş kilometre dönüyoruz.
Anladım.
Ama yol, bizim iki yüz dönüm var orada.
Anladım. Ana yoldan buraya yol istiyorsunuz ayrıca.
E, e, evet, yüz elli metremiz var.
Tamam, peki. Merak etme, merak etme. Toplam iki yüz bin metrekare falan değil mi burada aldığınız yer?
iki yüz dönüm, evet.
iki yüz dönüm, iki yüz bin metrekare falan. Ya Allah razı olsun. Yani Tayyip Erdoğan gayet güzel vermiş bunu Mısırlılara. Siz de te- teşekkür ediyorsunuz. Artık oylarınız, bütün Arapların oyları Tayyip Erdoğan'a inşallah. Başka yer aldınız mı buralardan?
Var, var. Yani biz sekiz yıldır oradayız abi.
Anladım. Nerelerden aldınız başka yer?
Koca Dağ'dan almışız.
Koca Dağ'dan. Oradan ne kadar aldınız?
altmış dönümümüz var yani.
Koca Dağ'ın dışında başka bir yer aldınız mı? Var mı başka bir yer buralarda? Bizim yapabileceğimiz bir şey var mı sizin için?
Vallahi bir, bir gün gelip şöyle kahvenizi bir, bir iç, iç, içmek, içmek, hani derdimizi size anlatmak isteriz abi.
Anladım, anladım. Tabii herkes dertli, çok haklısın ama bu, bu dertlerin hepsini Tayyip Erdoğan çözecek tabii Allah'ın izniyle. Hiç merak etme, hiç merak etme. Sizler hepiniz Tayyip Erdoğan'ı destekleyin ki o da daha fazla burada malları, mülkleri satsın böyle hep millete. Ondan sonra herkes böyle rahat etsin. Peki köylüyle bir sıkıntınız var mı? Köylü gelip bir şey istiyor mu sizden?
Yok.
Yok, istemiyor. Peki kardeşim, oldu. Çok teşekkür ederim. Me'asselame.
Smart, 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 معذب.
Evet, arazinin içerisinde incelemelerde bulunduk. Ve bize e, nihayetinde kapıyı açtılar ama kendisi Türkçe konuşamıyor, Mısırlı. Daha sonra tercümanlık yapabilecek biriyle bizi irtibatlandırdı. İstanbul'dan muhataplarıyla görüştük. Tabii bizi tanımadığı için kendisi milletvekili olduğumuzu duyunca A K P milletvekili olduğumuzu düşündü. Allah bin kere razı olsun. Bütün oylar Tayyip Erdoğan'a. Tayyip Erdoğan bizi arazi sahibi yaptı. Bizi mal mülk yaptı. Dua ediyor mu Tayyip Erdoğan'a? Dua ediyor mu?
طبعا طبعا نحن نحبه،
Çok dua ediyorsun. Mısır'dan geldin. Arapça diyor ki na, na, nahnu ehubbu diyor.
احنا نحن نحبه،
Biz hepimiz diyor bayılıyoruz ona. Çok seviyoruz Tayyip Erdoğan'a diyor. Var ol. Biz de seni seviyoruz. Yani gayet güzel söylüyor. Zannetti ki biz iktidar partisinden geliyoruz.
نحب الشعب التركي أيضا والحكومة التركية.
Ve Türk hükümetine diyor hayranız diyor. Gayet güzel söylüyor bütün bunları. Ve burası iki köyün sınırı. Tam iki yüz bin metrekare, iki yüz dönüm mera var burada. Muhtar kan ağlıyor. Diyor ki, sayın milletvekilim, biz diyor hayvanlarımızı getirip eskiden burada otlatırdık. Geldiler malımıza, mülkümüze çöktüler, el koydular. Köy tüzel kişiliğine olan bu arazi Araplara peşkeş çekildi diyor. Balıkesir'in en kıymetli arazisi. Kaz Dağları'nın eteklerinde şöyle biraz yürüdüğümüz zeytinlikler ve ondan sonra muhteşem bir körfez var burada. Bu ülkenin Kuvayi Milliye ruhunun filizlendiği bu coğrafyanın bu topraklarını haraç mezat, başkalarına peşkeş çekenlere, Araplara peşkeş çekenlere lanet olsun diyorum. Kendi Türk köylüsü burada kan ağlarken hayvanlarımızı otlatamıyoruz, bizim arazilerimize geldi Araplar çöktü diye feryat ederken Araplar da Allah razı olsun Tayyip Erdoğan'ın yanındayız diyor.
الله أكبر. آه.
Bak dua ediyor, bak görüyorsun, Allah razı olsun Tayyip Erdoğan'dan, bizi diyor Mısır'dan getirdi buralarda mal mülk sahibi yaptı diyor.
الله أكبر.
Gülüyoruz ama ağlanacak halimize gülüyoruz, acınacak halimize gülüyoruz. Bunların tek tek hesabını soracağım. Ey Balıkesir, size sesleniyorum. Bütün bu rezalete dur demek istiyorsanız seçin beni. Görün bak belediye başkanı olduğumda sizin hakkınızı, hukukunuzu nasıl koruyacağım. Büyükşehir Belediyesi, Büyükşehir Belediye Kanunu geçtikten sonra köy tüzel kişiliğine ait bütün bu kıymetli arazileri, meraları, ovaları peşkeş çektiler. Rantiyecilere peşkeş çektiler. İşte muhtarım burada, köylüler burada. Kan ağlıyorlar, hayvanlarımızı otlatamıyoruz diyorlar ve bu güzelim araziler birilerine peşkeş çekiliyor ve ta Mısır'dan gelmiş, Mısır'dan gelmiş Araplara peşkeş çekiliyor ve
الله الله ينصر أردوغان إن شاء الله وحكومته يعني.
Allah Allah razı olsun Erdoğan'dan, bizi burada mal mülk sahibi yaptı diye de kendisi söylüyor gördüğünüz gibi. Yazıklar olsun bu ülkeyi bu hale düşürenlere. Ama tek tek hesap soracağız. Tek tek hesap soracağız.
نحن نشكر الشعب التركي والحكومة التركية ونشكر الرئيس أردوغان و...
Türk hükümetine çok teşekkür ediyoruz. Reis Erdoğan'a çok teşekkür ediyoruz. Bizi ta Mısır'dan getirdi, mal mülk sahibi yaptı. Bu zavallı köylüleri de burada attı dışarıya. Onlar hayvanlarını otlatamıyor ama şükürler olsun biz burada mal mülk sahibi olduk, kurulduk buraya diyor. Teşekkür ediyor Erdoğan'a.
تشكرا تشكرا لك.
Peki, maaleselamet.
لو اللي رفت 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 عيني تريد تشوفه، وكفوفي تشبك بكفوفه، حالف وربي ما عوفه، أتمنى هي ضل بسدي. اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا معذب دلالي.